Atatürk'ün tesbihi var. Kur'an'ı var. Allah var. Var. Tesbihi korumazsan Atatürk'e ihanet edersin. Hain olursun. Dalga malga, reklam meklam, televizyon melevizyon. Meclisteki kafirleri bir temizleyin. Benim partiyle pırtıyla işim yok benim. Ne istiyorsan sor.
Cumhuriyet'in ilanını.
Herkes biliyor. Atatürk'ün şehit olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Kur'an Arapça değildir.
Hangi dilde abi? Hangi dil?
Allah'çadır. Yaşasın Cumhuriyet. Tahtına oturdu millet. Bu millet tahtına oturmadı. Cumhuriyet yok. Mecliste kafirler var. Dinsizler var. Hayvanlar var. Köpekler var. Ayılar var. Rus'un ayısı var. Yalan mı? Cumhuriyet bu işte. Hayat pahalı. Nasıl aşabiliriz bu sıkıntıyı? Başkan lazım. Başkan imamdır. İmam Mustafa Kemal Atatürk'tür. İnkılaplı, devrimli imam bu. Müslümanlık şurada dursun. 385 milyon Atatürk'ü başkan olarak kabul edecek. Şart. Bizim atamız o ya. Atatürk'ümüz Osmanlı askeridir. Osmanlı da bizim, Atatürk de bizim, Selçuklu da bizim. Önce Atatürk, önce Türkiye. Buradan resmimizi çekelim. Seferberlik şart. Ekonomi seferberliği, çalışma seferberliği. %2,5 fakir fukara fonuna para versin. Bir sene sonra Türkiye'de bir tane kiracı kalmıyor. İnsanlık vergisi. Bu vergi istiyorum ben.
Tamam istiyorsun. Ben istemiyorum. Çünkü ben fazlasıyla vergi veriyorum.
Orada dur. Misal Ali Bey. Ben Ali Bey'den %3 vergi alacağım. Gönüllü olacak. Gönüllü seferberlik istiyorum ben. Kurtuluş Savaşı gibi. Ekonomiyi halledeceğiz.
Ne zaman? Nasıl?
Zamanı gelince.
Nasıl? Zamanı hiç gelmedi.
Altın mı?
Ben görmedim.
Kardeş lütfen. Atatürk'ümüz ne dedi? Manda istemiyorum dedi. Kafir FETÖ, dinsiz FETÖ. Al onu kayda. Rahat ol. Adam Çin'in şeyini istiyor, mandasını. Amerika'nın mandasını istiyor. Allahu Ekber. Teşekkür ettim.
Heh, tut abi. Tut. Heh.
Dedeniz ölmeden önce öldü. Mutu kablen temutu. Ölmeden önce ölmüşüz. Allahu Ekber. Var mı söylemek istediğim şey? Biz ölmeden önce ölmüşüz. Sırat mizandan geçmişiz. Kur'an melamet, Yunus Emre melamet, Allahu Ekber. O gözler senin değil. Gözler maddedir ama senin değil.
Hürriyet var dedin, ayakkabı alıp giyebiliyorsun dedin.
Allahu Ekber. Hürriyetini hakla kullanacaksın. Şu anda bir kedinin ayağına basma hürriyetin yok.
Tabii.
Ayakkabıma basamazsın. Tesbihi korumazsan Atatürk'e ihanet edersin. Hain olursun. Gülme. Git orada Atatürk'ün kılıncını gör, tabancasını gör. Osmanlı'nın altınını gör. Dalga malga, reklam meklam, televizyon melevizyon. Meclisteki kafirleri bir temizleyin. Mecliste Atatürk düşmanlarını asın, öldürün.
Şart. İdam şart, ölüm şart. Atatürk rozeti görmek istiyorum.
Biz sonuna kadar seviyoruz zaten Atatürk'ü.
Atatürk'ü sevenleri. Mecliste Atatürk seferberliği olsun. Çare bu. Benim partiyle pırtıyla işim yok benim.
Cumhuriyet'in ilanını biliyor musunuz abi?
Bilmeyen var mı?
Tam işte ben size soruyorum.
Gavur bile biliyor Cumhuriyet'in ilanını. Ne istiyorsan sor.
Cumhuriyet'in ilanını.
Herkes biliyor. Atatürk'ü sevmedikten sonra ayakkabımı bile öptürmem sana. Atatürk'ün şehit olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Kur'an Arapça değildir.
Hangi dilde abi? Hangi dil?
Allah'çadır. Kur'an Allah'çadır.
Allah'ça.
Bitti o kadar.
Cumhuriyet'in ilanını söyler misiniz? Tarihini.
Cumhuriyet ilan oldu. Gavur çocuklar bile biliyor. Biz kutluyoruz çocuk bayramını.
Ben şu anda Cumhuriyet'in ilanını soruyorum size.
Sor. Herkes biliyor. Bu yavrular dahi biliyor.
Herkes biliyor. Ben bilmiyorum abi. Beni bir bilgilendirir misin?
Çocuk bayramı kutluyor. Buyur efendim. Cumhuriyet'in ilanı herkes biliyor. Allah Allah.
Şimdi
Siz böyle mesela çıkıp anons hani vatandaştan bilgi almak istiyorsunuz değil mi?
Kardeşim şu anda Cumhuriyet'in nimeti var. Allah Allah. Cumhuriyet hürriyettir.
Peki bu bilgi almayla ve herhangi bir sorun
Bak, bak söylüyorum. Söylüyorum. Yaşasın Cumhuriyet. Bir dakika. Yaşasın Cumhuriyet.
çözülüyor mu?
Tahtına oturdu millet. Bu millet tahtına oturmadı. Cumhuriyet yok. Mecliste kafirler var. Dinsizler var. Hayvanlar var. Köpekler var. Ayılar var. Rus'un ayısı var. Yalan mı? Cumhuriyet bu işte. Burada insan konuşuyor. İnsan kılıklı bir garip vatandaş konuşuyor. Kolay mı insan olmak?
Yani burada Allah yarattı.
Buyur. Haberi buradan al. Lütfen meclisi kafirlerden, ayılardan, köpeklerden, Atatürk düşmanlarından temizleyin.
Biz
Kameraya bak.
Atatürk'ün emaneti.
Allah'ın emanetiyiz.
Rahmetli Atatürk sağ olsa var ya, Allahu Ekber. Onun ben bırak elini, ayakkabısının tozunu öperim.
Adamlar eskiden ayakkabı.
Atatürk'ün tesbihi var. Kur'an'ı var. Allah var. Var. Öyle seviyorum demeli olmuyor iş. Atatürk'ü sevmeyen gebersin.
Allah bizi buraya her yeri kurtaralım diye yarattı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Doğru söylüyor.
Ben halen daha bir tarih alamadım abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben o tarihi öğrenmek istiyorum. Ben bilmediğim için soruyorum şu an sana.
Kardeşim. Kardeşim. Bak.
Cumhuriyet'in ilanının tarihini bilmediğim için soruyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Cumhuriyet nedir?
Ne abi? Açıklar mısın?
Cumhuriyet hür yaşamaktır.
Biraz da
Yani burada Allah yarattı.
Buyur.